Yeniden kolaylıklar dileyelim. Bugün genç, karizmatik
Mersin. <laughs> Teşekkür ederim.
Doğukan Bey'in. Doğukan Bey, burası neresi? Ne yapıyorsun? Hayırdır burada ne üretiyorsun?
Burası Mersin. Burası Mersin Erdemli Çeşmeli kasabası.
Evet.
Biz burada avokado fidanını tohumdan fidana getiriyoruz.
Evet.
Elimizde görmüş olduğunuz gibi.
Soru şu. Spontane gelsin istersen. Seninle biz asker arkadaşı değiliz.
<laughs> Evet.
Devre de değiliz okuldan. O yüzden spontane gelişirse daha güzel olacak. Anaç ne?
Anaç Arap avokadonun çekirdeği.
Harap. Yani yabani genotipler.
Yaban, evet.
Yabani genotipleri seçerken verimli, senin saçın gibi olan ağaçların tohumlarını anaç olarak kullandın.
Evet. Aynen. Evet.
Getirdin.
Onu özellikle.
Sonra tohum yatağına koydun. 8'lik saksılara koydun.
Evet.
Evet. Kaç günde ne yapıyorsun? Bir anlat ben.
Şimdi ben bunlara haftada bir humik asit veriyorum.
Evet.
Onun dışında nemini hiç bırakmıyorum.
Evet.
Nemli bir şekilde devam ediyoruz.
Evet. Gel gel yanıma gel. Gel ayrılma, korkma. Şimdi tabii biz avokado fidanı üretirken Doğukan Bey tohumları koyduk. Tohumun efendime söyleyeyim tamamını değil, yaklaşık 5'te 3'lük kısmını gömdük.
Yarısını koyuyoruz çünkü
5'te 2'lik kısım yukarıda. Sonra da bir tohum yatağı yaptım.
aynen.
Tohum yatağını nasıl hazırladın onu da bir anlat.
Tohum yatağında normal deremili dediğimizde kırmızı toprak var bunun içinde. Elenmiş, ikisi de elekten geçmiş bir şekilde doldurulmuş toprak.
Evet. Evet. Tohum o yılın tohumu.
Evet, bu yılın tohumu.
Hiç bekletmeden hızlı bir şekilde dikiyorsun ve hızlı bir şekilde sulamalarda da hümik, fülvik asitle bitkiyi besleyerek haftada da bir sürekli veriyorsun ve bunları aşıya getirip şöyle yanaşırsak aktif kök sistemini de, çünkü bitkinin tüm esprisi buradaki saçak kök sisteminin sağlıklı olmasında, çok olmasında, sonra da bu belli bir kalınlığa gelince de aşılama işlemine tabi tutacağız.
Aynen. Dalın sürekli su haftada bir veriyorum.
Doğru mu?
Evet.
Yıllık işletme üretim kapasite nedir? Ver onu bana. Sen konuş. Ben yap.
Şu anki bu seneki 50 bin civarı.
50 bin civarında fidan üretim.
Evet.
Biraz yanaşır mısınız lütfen? 50 bin civarında fidan üretimini planlıyoruz.
50 binin üzerinde tohum attık.
Evet.
Çıkanı ortaya çıkarmaya çalışıyoruz.
Aşılayacağız. Hangi çeşitlerle çalışıyorsun?
Şu anda Fuerte, As, Sultana, Beckham.
Has, Sultano. Trakyalı oldum belli. H'leri yutma. Hasan değil, Hasan.
<laughs>
Ya da As değil, Has.
Evet.
Doğukan Bey, İsmail Bey, fidanları biz.
Dolayısıyla bunlarla ilgili de güzel çalışmaların içinde olduğunuzu gözlemliyoruz. Ellerinize, emeklerinize sağlık. Buradan da avokado üreticilerine ve avokado bahçe tesis etmek isteyen arkadaşlarımıza da mesajımız şu olsun.
Size geri döneceğim. Netleştireyim tekrardan.
Anaç sorgulansın, kök yatağı sorgulansın, bakım koşulları sorgulansın fidan alımı gerçekleştirirken. Tekrardan tüm üreticilerimize kolaylıklar dilerim. Çalışmalarınızda da kolaylıklar, başarılar diliyorum. Ben teşekkür
Teşekkür ederim.